Türkiye'nin dört bir yanındaki festivalleri adım adım gezip sizler için görüntüleyen Medya Festival ekibi olarak bu hafta İstanbul'dayız. Bugün 29 Ekim ve Cumhuriyet'in 90. yıl kutlamalarıyla birlikte bugün Türkiye'nin en büyük projelerinden birisi olan Marmaray'ın açılışı gerçekleştiriliyor. Medya Festival ekibi olarak bu hafta Cumhuriyetimizin 90. yıl kutlamaları kapsamında Medya Festival Marmaray 29 Ekim özel programıyla İstanbul'dayız. İstanbul'un iki yakasını birleştiren 100 yılın projesi Marmaray'ın Üsküdar'da gerçekleşen tarihi açılış töreninden ve ilk gün seferlerinden özel görüntüler, Cumhuriyet Bayramı kutlamaları kapsamında İstanbul'un iki yakasında gerçekleşen Murat Boz'un Bakırköy konseri, Nilüfer'in Ataşehir konseri ve birbirinden güzel dilekler içeren röportajlarıyla festival coşkusu tadında gerçekleşen bu özel günün görüntüleri geliyor ekranlarınıza. 150 yıllık hayalin gerçekleşmesine dakikalar kala bu tarihi anla ilgili devlet zirvesinin konuşmalarını getiriyoruz şimdi de ekranlarınıza.
Aziz İstanbullular, aziz milletimiz, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Çok anlamlı bir günde birlikteyiz. Hep beraberce tarihe tanıklık ediyoruz. Bugün dünyada yeni bir değişim ve dönüşüm yaşanmakta. Ben özellikle Sayın Başbakanımıza İstanbul sevdasının bir yansıması olarak Marmaray'ı devreye sokmasından dolayı özellikle İstanbul adına tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Bugün çifte bayram yaşıyoruz. Cumhuriyet'in 90. yılını Marmaray'la taçlanıyor. 100. yıla bir farklı yürüyüşümüz var milletçe. Marmaray asrın değil, asırların projesi. Marmaray sadece İstanbul ve Türkiye için değil, dünya için önemli bir proje.
Tarihe, medeniyete, barış ve refaha yeni bir kapı açıyoruz İstanbul'dan. Dünyanın gözü kulağı İstanbul'da. İstanbul'da gelişim var. İstanbul'da hamle var. Heyecan var. Yatırım var. Umut var ve gelecek var. Bugün sadece önemli bir ulaşım sistemini devreye sokmuyoruz. Aynı zamanda İstanbul'un 8500 yıllık geçmişine Yenikapı'daki Arkeopark ile şahitlik ediyoruz. Marmaray, Türkiye tarihine vurduğu bir mühür. Bugün beraberce bu mührün tanıklarıyız. Başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere değerli Konuk Cumhurbaşkanı, saygıdeğer Meclis Başkanımızı ve Başbakanlarımızı ve hasreten bu projenin mimar olan Sayın Başbakanımızı ve tüm katılımcıları, katılanları İstanbul adına sevgi ve saygıyla selamlıyor. Hayırlı olsun diyorum.
Bir hayali gerçekleştiren, asrın projesi Marmaray'ı İstanbul'a kazandıran, Pekin ile Londra'yı birleştiren Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın kürsü teşriflerini arz ediyorum. Buyurun Sayın Başbakanım.
Tüm misafirlerimize hoş geldiniz, şeref verdiniz diyorum. Açılışını yaptığımız projenin hayallerini kuran, hayallerle yetinmeyip bu hayali kağıtlara, planlara, projelere döken Sultan Abdülmecit ve Sultan Abdülhamid'e de Rabbimden rahmet niyaz ediyorum. Başta Gazi Mustafa Kemal olmak üzere İstanbul ve Türkiye için, tüm insanlık için yüreklerini ve emeklerini ortaya koymuş, Türkiye'yi bugünlere taşımış, bu projenin gerçekleşmesine katkı sunmuş, başta Ulaştırma Bakanım olmak üzere bakanlık mensuplarına, devlet adamlarına, siyasetçilerimize, bürokratlarımıza gönülden şükranlarımı ifade ediyorum.
Asrın projesi Marmaray'ı son derece anlamlı bir günde, anlamlı bir yıl dönümünde hizmete açıyoruz. Evet, bugün Cumhuriyetimizin kuruluşunun 90. yıl dönümünü kutluyor. Milletçe 81 vilayetimizde, yurt içinde ve yurt dışında 90. yıl coşkusunu yaşıyoruz. 29 Ekim'de özellikle 90. kuruluş yıl dönümünde açmak istedik. Zira bugün işte bu büyük projeyle hem Cumhuriyetimizi yüceltiyor hem de demokratik bir cumhuriyetin istikrar içinde, güven içinde, kardeşlik ve dayanışma içinde bir cumhuriyetin neleri başarabileceğini bugün ispat ediyoruz. Bugün yaşadığımız bu büyük gurur hiç kuşkusuz Türkiye'nin, aziz milletimizin ve İstanbul'umuzun gururudur. Ama bugün yaşadığımız gurur aynı zamanda Cumhuriyetimizin, demokrasimizin, birlik ve kardeşliğimizin gururudur. Cumhuriyetimizin 10. yıl dönümünde Türkiye inşa ettiği demir ağlarla gurur duyuyordu. O izi takip ederek 10. yılın kazanımlarına yenilerini ekleyerek demir ağları, karayolu ağlarını, deniz yolu ağlarını, hava yolu ağlarını kat kat artırarak 90. yılı da benzer bir gurur ve şuurla idrak ediyoruz. Cumhuriyetimizin ilanına giden süreci hiçbir zaman unutmadık. Cumhuriyetin ilanına giden yolun nasıl zorlu, nasıl meşakkatli bir yol olduğunu hiç unutmadık. Gazi Mustafa Kemal buradan, İstanbul'dan Samsun'a ulaşmak için kırık dökük bir gemiyle Karadeniz'in o meşhur dalgalarıyla, o çılgın dalgalarıyla mücadele etmiş, günler süren bir yolculuğun ardından Samsun'a ulaşmıştı. Kurtuluş Savaşımızı kağnılar üzerinde taşınan cephane ile zafere ulaştırdık. Bir cepheden diğerine haftalar süren yolculuklar yapan yorgun ve bitkin neferlerimizin fedakarlıklarıyla destanlar yazdık. Allah şehitlerimize rahmet etsin. Yolun medeniyet olduğunu, ulaştırmanın istiklal olduğunu, bağımsızlık olduğunu, kalkınma olduğunu, Cumhuriyete giden yolda milletçe çok yakından tecrübe ettik ve çok iyi anladık.
Sevgili İstanbullular, Cumhuriyet'in kuruluşuyla özellikle başlayan ulaştırma projeleri işte böyle bir tecrübenin neticesiydi. Bu tecrübeden yola çıkarak hükümet olarak 11 yıl boyunca ulaştırma yatırımlarına ağırlık verdik. Yol medeniyettir dedik. Ve Cumhuriyet tarihinde 6100 kilometre bölünmüş yol yapılmışken 11 yılda 17.000 kilometre bölünmüş yol bunun üzerine ilave ettik.
Türkiye Cumhurbaşkanı Sayın Abdullah Gül'ün kürsüyü teşriflerini arz ediyorum. Buyurun Sayın Cumhurbaşkanım.
Sevgili vatandaşlarım, aziz İstanbullular, hepinizi sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Bugün Cumhuriyet'in 90. yaş gününü kutlarken hükümetimiz çok büyük bir hediyeyi de vatandaşlarımıza, İstanbul'a, Türkiye'ye sunuyor. Marmaray Projesi sadece İstanbul için değil, dünya için sayılı büyük bir projelerden birisi. Bunun da açılışını yapmaktan büyük bir gurur duyuyoruz. Her şeyden önce İstanbullulara, Türkiye'ye ve bütün insanlığa hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Bismillahirrahmanirrahim.
İstanbul'un dört bir yanında 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlamaları devam ederken biz de Medya Festival ekibi olarak İstanbul'un bu eşsiz manzarasında Kız Kulesi'ni seyredaldık.
Cumhuriyet Bayramı akşam programı Fener Alayı ve kortej yürüyüşüyle başlıyor. Ellerde bayraklar, yüreklerde Türkiye sevgisi, Cumhuriyet'in 90. yılında hep birazdan söylenen marşlarla konser alanına getiriyor İstanbulluları. Ve birazdan Murat Boz ve Nilüfer sevenlerinin bu anlamlı gecede hep birazdan söylenen şarkıları güne bir kez daha tanıklık ediyor ve anlam katıyor.
29 Ekim tabii önemli bir gün. Bugün de sahne almak da çok özel, bu coşkuyu sevenlerimizle birlikte kutlamak ayrı bir güzel. O yüzden tabii ki her zamandan daha fazla heyecanlıyım.
Oldukça yoğunluk var efendim.
Evet, çok şükür, çok güzel ya. İşte Cumhuriyet Bayramı'nı kutlayacağız.
Sevenler sizi bekliyor.
Atamızın bize armağanı Cumhuriyet Bayramımızı hep birlikte kutlayacağız. O yüzden inanılmaz sevinçliyim, inanılmaz mutluyum. 90. yılı Cumhuriyetimizin nice 90 yıllara atamıza, dava arkadaşlarına, silah arkadaşlarına bu Cumhuriyeti bize hediye ettikleri için hepsine çok teşekkür ediyorum. Onları çok özlüyoruz. Ve sizin vesilenizle de Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhuriyet Bayramı'nı, bayramımızı en içten dileklerimle kutluyorum.
Bütün eller havada. Gürültü istiyorum.
Evet başkanım, biz Medya Festivali olarak bugün 90. yıl kutlamasında Ataşehir'deki konsere geldik. Öncelikle bayramınızı kutluyoruz. Ben de sizin bugünle ilgili duygularınızı almak istiyorum.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Öncelikle tüm Türkiye'de yaşayan yurttaşlarımızın Cumhuriyet Bayramı kutluyorum. Ataşehir'in Cumhuriyet Bayramı kutluyorum. Bildiğiniz gibi Cumhuriyet Bayramı 90. yıl kutlamaları Ataşehir'de görkemli şekilde kutlanıyor. Daha önce festivallerimizi yaptık. Bugün de Cumhuriyetimizin 90. yılını kutluyoruz. Ben öncelikle Ulu Önder Atatürk ve silah arkadaşlarını rahmetle anıyorum. İyi ki Cumhuriyet'te yaşıyoruz. Onun nimetlerinden faydalanıyoruz. Çünkü Cumhuriyet bizim yaşam biçimimiz. Öyle bakıyoruz, öyle de olması gerekiyor. Çok güzel bir gece, çok hoş bir gece. Diliyorum, temenni ediyorum ki daha güzel günlerde beraber olacağız.
Havasına, suyuna, taşına, toprağına, bin can feda bir tek dostuna. Her köşesi cennetin, ezilir yar için. Bir başkadır benim memleketim. Lay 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 lay. La la lay lay la la lay lay. La la lay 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 lay. Bayraklarımız dalgalanıyor. Ne kadar özel bir gün bugün. Cumhuriyetimizin 90. yılı. Hepimize kutlu olsun. Bugün büyük gün. Atamızın ve atamıza ve silah arkadaşlarına çok şey borçluyuz gerçekten. Ve atamızı, silah arkadaşlarını ve şehitlerimizi sevgi ve saygıyla anıyoruz bir kez daha bugün. Nice 90 yıllara, nice 90 yıllara.
Cumhuriyet'in 90. yılının kutlamalarında Ataşehir'de Nilüfer var ve söz Nilüfer'de.
Gündüz güneş, ben yokça bağrımda sönmez ateş. Gece gündüz benim de gündüz güneş.
Gece muhteşem havai fişek gösterisiyle coşkuyu bir kez daha arttırıyor.
İstanbul'un ulaşım bakımından en büyük projelerinden birisi olan Marmaray, İstanbul'un Avrupa ve Asya yakasındaki demiryolu hatlarını İstanbul Boğazı'nın altından geçen 76 kilometrelik bir tüp tünelle birbirine birleştiren bir demiryolu projesidir. Ve bu projenin yapım aşaması tamamlandı, açılışı da gerçekleştirildi. Artık İstanbul halkı ulaşımda son nokta olan bu Marmaray projesinden istediği gibi yararlanabilmekte.
Marmaray, Türkiye'nin 1,5 asrı aşan rüyası. Ülkemiz topraklarında İzmir-Aydın hattına başlanmasından 4 yıl sonra, yani 1860 yılında Sultan Abdülmecit tarafından Boğaz altından demiryolu geçişinin projesi çizildi. Aradan tam 153 yıl geçti ve Marmaray hayal olmaktan, rüya olmaktan çıktı, gerçeğe dönüştü. Asrın projesi Marmaray'la sadece İstanbul'un iki yakası deniz altından birleşmekle, sadece iki demir yoluyla birbirine bağlanmakla kalmadı, Uzak Asya'dan Batı Avrupa'ya uzanan modern İpek Demiryolu'nun da eksik halkası kesintisiz olarak tamamlandı.
Açılışı gerçekleştirilen Marmaray, görmüş olduğunuz üzere İstanbul halkına ulaşım konusunda son derece rahatlık sağlamakta. Demiryolları Genel Müdürü Süleyman Karaman Bey'in yanındayız. Süleyman Bey, bize Marmaray ile ilgili görüşlerinizi açıklayabilir misiniz acaba?
Şimdi Marmaray'la ilgili görüşlerden ziyade bugünkü yolculuklarla ilgili isterseniz görüşlerimi biraz açıklamak istiyorum. Hakikaten vatandaşlar Marmaray'ı çok sevdi. Her ne kadar dış basında işte bir takım sıkıntılar olduğu söylense bile siz de gördünüz, çok sevdiler. Çünkü bu Marmaray hakikaten prestij projesi ve dünyanın da gözü Marmaray'ın üzerinde. Onun için de herkes çok heyecanlı.
Vatandaşımız şöyle düşünüyor. Yani bu benim ülkem, bu benim trenim, ben denizin altından geçtim, nereden olursa olsun geçebilirim gibi yorumlar var ve bu da bizi çok heyecanlandırıyor. Şimdi başa dönelim. Marmaray gerçekten çok zor şartlarda üretilen bir proje. Hakikaten çok teknolojik bir proje. Çok depreme dayanıklı olan bir proje ve emniyet açısından da süper güçlü bir proje. Dolayısıyla da bizim ülkemize de çok yarayan, uyan, yakışan bir proje. Onun için de bu projede emeği geçen herkese özellikle teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Öncelikle Sayın Başbakanımıza, Ulaştırma Bakanımıza, hükümetimize ve bir teşekkür de buranın işletmecinin Devlet Demiryolları'na verildi yapıldıktan sonra. Biz de 157 yıllık tecrübeyle en güzel şekilde işletmek için bütün kadromla birlikte gördünüz belki buradayız.
Avrupa yakasından Asya yakasına Marmaray ile ilk geçişimizi gerçekleştireceğiz. Marmaray'ın açılışı gerçekleştirildi. Siz neler düşünüyorsunuz acaba?
Olay çok mükemmel. Gerçekten de çok mükemmel. Şu anda denizin altındayız. Şu anda seyir halindeyiz. Ve ben her gün 2,5 saatte Zeytinburnu'ndan Anadolu Hisarı'na gidiyordum. Şimdi 15 dakikada Üsküdar'a geldim. 9 dakikada da Kazlıçeşme'ye gideceğim. Ne demek oluyor bu? Yarım saatte ben evdeyim. Anadolu Hisarı'ndan Kazlıçeşme'ye yarım saatte ben eve gidiyorum. Her gün, her sabah 2,5 saat Anadolu Hisarı'na Kavacık'a kadar gidiyordum. Oradan da servise binmek mecburiyetinde kalıyordum. Zor yetişiyordum işe. Ama gerçekten de mükemmel. Allah razı olsun. Ben başka bir şey demiyorum. Mutluyum, gururluyum. Ve şu anda denizin altındayım.
Panoda görmüş olduğunuz proje Marmaray Projesi'nin 2. Abdülhamit Han döneminde atılmış ilk adımıdır. Marmaray'ın açılışı gerçekleştirildi. Siz neler düşünüyorsunuz acaba?
Vallahi çok memnun oldum. Yani tarih yazacak bir durum. Yani hayallerimiz tamamıyla gerçek oldu. Sivas'tan 1000 kilometre yolu katlettim. Buraya henüz geldim. Sade Marmara'yı hanımı eşimi aldım buraya geldim.
Sizin duygularınızı alabilir
Çok memnun oldum. Görmek için geldim. 66 yaşındayım. Onu görmek için geldim. Başarılar.
Teşekkürler, sağ olun.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Marmaray projesiyle ilgili ne düşünüyorsunuz? İlk defa mı bineceksiniz?
İlk defa bineceğim bugün. Çok iyi bir proje. Yani bildiğim kadarıyla ilki İngiltere'de vardı yanılmıyorsam. İkincisi de burada oldu. Gerçekten çok büyük proje. Buradan Başbakanımıza çok teşekkür ediyorum. Allah ondan razı olsun. Allah onu başımızdan eksik etmesin.
Çok teşekkür ediyoruz. Birazdan İstanbul Boğazı'nın altından tünelle geçeceksiniz. Peki bu nasıl bir duygu sizce?
Evet, değişik bir duygu. İlk defa yaşayacağım için biraz heyecanlıyım. Birazdan göreceğiz nasıl olacağını. 4 dakika sürüyor diyorlar. Görüp bakacağız yani.
Marmaray Yenikapı çalışmalarında liman ve 37 adet batık gün yüzüne çıkartılmıştır. Arkamda görmüş olduğunuz kalıntıysa bu batıklardan bir tanesidir. Profesör Doktor Süleyman Kızıltoprak Bey'leyiz. Süleyman Bey, buranın Marmaray'ın açılışıyla ilgili neler düşünüyorsunuz acaba? Tarihiyle ilgili.
Elbette bu açılış hem dünya tarihinde hem de Türkiye tarihinde çok önemli. Bu tür ulaşım konusundaki tüneller dünya tarihinde ilk olarak sulama kanallarında gündeme gelmiş. Bu tünelin başlangıç tarihine gelirsek işte Abdülmecit döneminde 1860'larda bir Fransız gündeme getiriyor. Daha sonra 1902'de Abdülhamit'e bir Amerikalı bu projeyi sunuyor, Batırma Tünel projesini. Ama tabii ki bu tür projeler çok büyük miktarlar gerektiriyor. İngilizler bile projeye başladıklarında tahminlerinin üstünde bir neticeyle karşılaştılar. Neredeyse iki misli bir meblağ harcadılar. Yaklaşık 5 milyar sterline mal oldu bu Manş Tüneli. Bu tünelde tabii ki 5 milyar dolara yakın bir maliyetle ortaya çıktı. Bu tür projeler insanları heyecanlandırıyor. İmkanlar ve ihtiyaçlar bu projelerin ortaya çıkmasını sağlıyor. Bu tabii ki Türk ulaşım tarihinde de bir köşe noktası, bir hakikaten dönüm noktası. Umuyorum bundan daha büyük projeler İstanbul'a ulaşım için çevreye saygılı, ulaşımı ve insanların iletişimini birbiriyle kavuşmasını düşünen başarılı projeler gündeme gelecektir. Ben tabii ki burada emeği geçenleri kutluyorum. Hakikaten bu salon da çok güzel bir şekilde dekore edilmiş. Projeyi alkışlıyorum. Tarihçiler İstanbul tarihine, İstanbul'u sevenler için de kutlu bir gün diyorum. Abdülmecit'ten itibaren hayali kurulan bir proje gerçekleştirilmiş oldu. İstanbul halkı gönül rahatlığıyla kullanabilir.
Marmaray, Türkiye'nin 1,5 asrı aşan rüyası. Ülkemiz topraklarında İzmir-Aydın hattına başlanmasından 4 yıl sonra, yani 1860 yılında Sultan Abdülmecit tarafından Boğaz altından demiryolu geçişinin projesi çizildi. Aradan tam 153 yıl geçti ve Marmaray hayal olmaktan, rüya olmaktan çıktı, gerçeğe dönüştü.
Türkiye'nin dört bir yanındaki festivalleri, festivallerin değerini, gittiğimiz il ve ilçelerdeki tarihi ve doğal güzellikleri adım adım gezip sizler için görüntüleyen Medya Festival ekibi olarak bu hafta farklı bir hava soluduk. İstanbul'da Cumhuriyet'in 90. yıl kutlamaları ile birlikte Marmaray'ın açılışı gerçekleştirildi. Haftaya TRT AVAZ ekranlarında Medya Festival programında yine görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın, bizden ayrılmayın.